Ejderhalar, mitolojiden fantastik hikayelere kadar pek çok kültürde önemli bir yer tutan efsanevi yaratıklardır. Ejderhalar sadece Avrupa efsanelerinde değil, dünyanın dört bir yanındaki mitolojilerde de var. Mesela Güneydoğu Asya'da Naga adıyla anılırlar ve genellikle su ile ilişkilendirilirler. Ejderhaların görünümleri kültürden kültüre farklılık gösterir. Çin mitolojisindeki longlar genellikle uzun ve yılan benzeri, Batı mitolojisindeki ejderhalar ise genellikle kanatlı ve ateş soluyan olarak tasvir edilir. Birçok kültürde ejderhaların kötü huylu olduğu düşünülür. Ancak bazı mitolojilerde ejderhalar tanrıların koruyucu sembolleridir ve olumlu özelliklere sahiptirler. Ejderhaların bilimsel bir temeli olmasa da paleontologlar bazı dinozor iskeletlerini incelediklerinde mitolojideki ejderhalara benzeyen özellikler bulmuşlardır.